Migmen 47 kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün tekrardan çok güzel bir uygulama tanıtacağız. Size tanıtacağım uygulama bir oyun arkadaşlar. Loc Awakening diye bir oyun. Bu oyun hem yatırımlı hem yatırımsız bir şekilde kazandırabiliyor. Fakat yatırımsız bir şekilde tabii ki ben değmeyeceğine inanıyorum. Çünkü çok az bir kazancı var. Fakat oyunu tanımak ve ne olduğuna bakmak amaçlı bedavadan girip bakabilir, deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu oyuna 230 dolar gibi bir para yatırdım. Bu oyunda şu an ne yapıyorum, ne seviyedeyim, nasıl kazanabiliyorum ve günlük ne kadar kazanıyorum? Bütün oyunun detaylarına hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar, videonun açıklamalar kısmına bırakacağım link üzerinden oyuna kayıt olabilirsiniz bedavadan ve ayrıca uygulamanın linkinden kayıt olduğunuzda size bedava 24 saat boyunca 1 nokta küsür dolar kazanabileceğiniz bir bedava NFT veriyor arkadaşlar. Hazırsanız detaylara geçiyoruz. Arkadaşlar, oyunumuzun arayüzü bu şekilde. Normal şehir kısmına geçelim. Ben bu oyunun çok kaliteli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Çünkü adamlar bayağı bir çok güzel bir aplikasyon yapmış. Oyunun detayları vesaire çok mükemmel. Ben şahsen çok beğendim. Şu satın alma kısmı var arkadaşlar. Burada 3 tane karakter var biliyorsunuz. 1, 2 ve 3. Bunlar ücretli karakterler arkadaşlar. Şimdi bunların ücretlerini sırayla söyleyeyim. Birinci koltuk burcu diyor, 6 USDT dolara alabiliyorsunuz. İkincisini gene 6 dolara alabiliyorsunuz. Üçüncüsünün fiyatı tabii ki biraz daha yüksek arkadaşlar. Bunu ben şahsen yükselttim. 80 dolara, yıldızlarını da tabii yükselttim. O da 30 dolar civarıydı arkadaşlar. Ben bunların üçünden de aldım ve her birinin de ayrı ayrı yıldızlarını yükselttim. Şöyle kahraman kısmına geçtiğimiz zaman görüyorsunuz. Bunların levelleri falan var. Levellerini atlayabiliyoruz. Seviyelerini yükseltebiliyoruz. 3 tane NFT'yi aldığım için bu kahramanlar arkadaşlar şu şekilde bunları savaştırabiliyoruz.
Oyun arka planda kendi kendine oynadığı zaman şu sandıkları görüyorsunuz. Sandığa bastığımızda bize ödül topluyor. Bu ödüller ile hem oyunun seviyelerini yükseltmek için, oyunda ilerlemek için kahraman kazanabiliyorsunuz. Hem de levellerini yükseltebiliyorsunuz. Örnek gösterecek olursak oyun şu şekilde görüyorsunuz. Kahramanlarımı sıralı bir şekilde dizmişim. 5 tane kahramanımı seçtim, NFT'mi ve tamama bastığımda oyun kendi kendine başlamış oluyor. Benim karşımdaki rakibimin levelleri daha yüksek ama buna rağmen benim kahramanlarım daha güçlü olduğu için muhtemelen yeneceğim diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, bir combo atışı. Şu an çekişmeli gidiyor. <laughs> Ama yendim. Görüyorsunuz şu an hem XP kazandım hem de 3 adet şu mavi taştan kazandım. Bu mavi taşları da şurada kullanıyoruz. Ana sayfaya geliyoruz. Pantom dediğimiz bir kısım var. Burada kart açıyoruz arkadaşlar. Şöyle mesela sırayla açabiliyoruz. Şöyle kahramanlar kazanıyoruz. Sırayla açalım. Videonun bu kısmını biraz geçeceğim. Onlu bir şekilde de yan tarafta açabiliyorsunuz. Tabi elinizdeki taşlara bağlı bu. Üstteki seviye sandığa ulaştığında o sandık içerisinden de ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burayı hızlı hızlı geçeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Kahramanları alıyoruz. Burada fırın dediğimiz kısım var. Fırın kısmında bir daha girelim. Fırın kısmında şöyle yıldız seviyesi çok düşük olan işe yaramayanları şöyle eritebiliyoruz. Erittiğimiz zaman bize yeşil taş veriyor. Bu yeşil taşlar ile de şurada işte bakkal kısmından şöyle yeşil taşlarla bir şeyler alışveriş yapabiliyoruz. Mesela buradan bir kart almak istiyorum. Satın al diyorum. Bu taşları bedavadan kazanıyoruz çünkü.
Kartımı kazandım. Kazandıktan sonra ana sayfada çanta kısmına gidiyoruz. Çanta kısmında da şöyle kartımızı açıyoruz. Şansımıza ne çıktıysa. Güzel. Evet. Arkadaşlar bu arada şu yukarıda en sağda 2 yazan kısımda 2 biletimiz var. Bu günlük bize 2 adet bilet veriliyor. Biletlerle de arenaya girip günlük rekabete katılabiliyoruz şöyle. Ben demir 2 seviyesindeyim. Arenada online bir şekilde, gerçek bir şekilde başka insanlarla karşılaşabiliyoruz. Siz oynadığınızda biz de karşılaşabiliriz. Dövüşü kazandım. Şu an ödülümü kazandım. İkinci kez dövüşüyorum. Çünkü 2 biletim vardı. Bir önceki rakip bayağı düşük seviyedeydi. Çok basit bir şekilde yenildi. Bakalım bu nasıl çıkacak? Muhtemelen yeneceğim. O beni yendi. Ama o beni yenmiş olmasına rağmen gene az da olsa bir ödül verdi arkadaşlar. Güzel. Bu ödülleri de gelişim için kullanabiliyoruz. Bu arada Demir 2 seviyesini tamamladığım için rütbe ödülü kazandım. Rütbe ödülünden de o çok güzel. Şu sarı taşlar arkadaşlar, sarı taşlar ile 5 yıldızlı karakter alabiliyoruz. Almak diyorum. Ödülleri aldık. Geri geliyorum. Hemen Pantum kısmına geliyorum. Pantum kısmında sarı taşlarımla karakter çağırıyorum. Minimum 3 yıldız geliyor. 4 yıldız geldi. Evet, 5 yıldız. 5 yıldızlı bir kırmızı kart aldık. Çok güzel. Bir daha çağırıyoruz. Bir daha. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun bu şekilde. Şimdi kazanç kısmına geçelim. Kazanç kısmı arkadaşlar ne demiştik? Burada en sağda kazanç var. Görüyorsunuz avatarımın birini 2 yıldıza, birini 1 yıldıza çıkartmışım. Aynı olan, yani koltuk burcu olan. Onlar bana ne kazandırıyor? Hemen altında var. Birisi 5.28 kazandırıyor. Öbürü 1.68 ASTR kazandırıyor arkadaşlar. Bu arada bu oyunun tokeninin ismi ASTR. Her bir ASTR 5.32 TL yapıyor Türk lirası ile. Burada aldığım NFT'lerin Bana kazanç sağlayacağı gün sayısı da vermekte. Mesela şu en üsttekini 150 gün boyunca kazanç elde edebilirim. Onun bir alttaki gene 150. Bir alttaki gene 150 ve şu ejderha olan ise 240 gün boyunca bana kazanç sağlayacak. Onun bir altındaki ise 70 gün diyor arkadaşlar. Onun da bir altında var 10 günlük. O da 4.32 ASTR günlük kazandırıyor. 10 gün süresi var arkadaşlar. En alttakinin de süresi, aktifliği bitmiş. Bu oyunun kendi bedava verdiği NFT'ydi. Onun süresi bitti arkadaşlar. Şimdi toplamda burada günlük 17 adet civarı bir ASTR kazanıyorum. Hemen kazanç kısmının ikinci kısmına <laughs> geçelim. Şehir kısmına geliyoruz arkadaşlar. Şehir kısmında en altta tarlalar dediğimiz bir kısım var. Ağaç kısmı. Ona bastığımız zaman bana ait diye bir kısım var. Giriyoruz. Burası madencilik kısmı arkadaşlar. Biz buradan da ASTR kazanabiliyoruz. Yani hem aldığımız NFT'ler bize ASTR kazandırıyor, hem de biz buranın tarla kısmından, yani çiftçilik kısmından, farming dediğimiz kısmından da ASTR falan kazanabiliyoruz. Buraya kartlar kilitliyorum. 24 saatte bir bunları claim ediyoruz. Mesela bir tanesinin süresi dolmuş. İyi ki dolmuş, videoda göstermiş olacağız. Bastığımda bana 3 adet ödül verdi. Buradan ASTR gelmedi çünkü ücretli kart kitlememiştim. Ücretli kartlarım var 5 tane elimde mesela. Bunları buradan bir 5 kısma kitlemişim. O 5 kısımdan o ödüller arasında ASTR de çıkabiliyor arkadaşlar. Onun haricinde bu oyunun 3. kazanç kısmı var. 3. kazanç kısmına ve bence en önemlisine geçeyim. Bir yatırım tavsiyesi olmamakla beraber onun lonca kısmını da tanıtmak istiyorum size. Siz kendinize ait lonca kurarak kazanç elde edebilirsiniz. Peki loncanızı nasıl kuracaksınız? Hemen detayına geçeyim. Loncaya girdiğimiz vakit arkadaşlar, arkadaşlarını davet et diyor. Biz kendi arkadaşlarımızı davet ettiğimizde onların aldığı NFT'lere veya yıldız yükseltmelerine yaptıkları yatırıma göre kazanç sağlayabiliyoruz. Siz bu oyuna kayıt olur olmaz en yukarıda toplum denen bir kısım var. Ona basıyorsunuz, Telegram'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Telegram'a tıkladığınız vakit sizi otomatikmen bir yetkiliye yönlendiriyor arkadaşlar. Bu yetkili sizi gruba katıyor. Oyunun kendi grubuna. Burada kendi aramızda arkadaşlar oyunla ilgili sohbet edebiliyoruz ve burada yetkililer var. Şu Katarina adlı arkadaş kendisi her türlü yardımcı oluyor arkadaşlar. Bizim gönderdiğimiz mesajlara görüyorsunuz ilgiyle cevap veriyor. Her türlü şekilde yardımcı oluyor. Oyunla ilgili her türlü bilgiyi bize aktarıyor. Şurada görüyorsunuz. Her türlü şekilde arkadaşlar cevap veriyor size. Yani bu çok güzel bir şey. Ayrıca ben geçen gün ödeme talep etmiştim. Onu da göstereyim. Kendisine de atıp teşekkürlerimi ilettim. Çünkü çok hızlı bir şekilde ödeme aldım arkadaşlar. 20.4 dolar çekmiştim. Hesabıma kesilen ufak bir komisyonla beraber 19.40 sent geçti hesabıma, Binance hesabıma sorunsuz bir şekilde çektim arkadaşlar. Üçüncü kazanç kısmında ne demiştik? Lonca demiştik arkadaşlar. Lonca'da arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz ve benim Katerina adlı yetkiliden aldığım bilgiye göre ne kadar takımımızı yani loncamızı güçlendirirsek ve ne kadar üst seviyeye çıkarsak şirketin özel bir dağıtım havuzu var arkadaşlar. ASTR dediğimiz bir tokeni vardı bu oyunun. Bu ASTR'leri havuzdan loncasını kurmuş olan yani arkadaş davet etmiş olan insanlara sürekli kendi aralarında paylaştırıyor. Yani ödül alıyoruz. Onlar haricinde şu sandıkları görüyorsunuz. Sandıklardan da ödül alabiliyoruz. Eğer oyunu beğendiyseniz videonun açıklamalar kısmındaki kayıt linkinden çok basit bir şekilde kaydınızı oluşturabilirsiniz. Kaydınızı telefon numaranız üzerinden yapıyorsunuz. Hesabınız doğrulanmış oluyor. Çünkü her bir cihazın sadece bir hesap açma hakkı var. Bilginiz olsun. Dediğim gibi buradaki Telegram grubunda ben de varım. Eğer ki oyuna kayıt olursanız Telegram'dan gelebilirsiniz. Oradan bana da yazabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi kazançlar.